Dışarıda ne işin var lan senin? Ha? Niye gittin tarlaya? Ha?
Amca ben.
Ben sana dışarı çıkılmayacak demedim mi? Ha? Demedim mi? Cevap ver!
Amca vurma.
Kalk. Kalk, kalk. Kalk. Ben seni <laughs> yapasın diye evime aldım ha? Ne haltlar yedin o Urazcan'ın dölüyle ha? Sen bana söz vermedin mi? Söz vermedin mi? Amca! Amca! Git! Benim namusum senin de namusun, iyi belli bunu. Söyle. Ne haltlar yedin o Irazcan'ın dölüyle söyle!
Hiçbir şey yapmadım ben amca, günahımı alıyorum. Amca ne olur bir dinle.
Ne dinleyeceğim ulan, ne dinleyeceğim ulan?
Amca yapma ne olur.
Daha dün bir, bugün iki lan. Sen benim namusuma kara mı çalacaksın? Ha?
Amca yapma.
Sen bu yaşında benim adımı <laughs> mı çıkaracaksın lan? Ben namusuma helal getirtmem.
Amca!
İmdat! Kocamı öldürüyorlar. Ömer sen ne yaptın?
Sana vurdu amca.
Baba! Baba! Hüsnü! Hüsnü!